<laughs> Yine yine parasız olarak bir gün uyandım. Şuna bak, evimde bir tane çorba tenceresi, sandık, bir tane yatak var. Lütfen benim de param olsun artık ya. Ya benim de param olsun. Ben de artık bir şeyler alayım. Evime zengin olayım ya. Tabii dışarıda dolaşayım da belki çalışacak işmiş bulurum da belki param olur. Selamünaleyküm amca.
Ha, aleykümselam.
Amca bırak bırak sen onu taşıma. Belin belim ağrır. Bırak ben bunu taşırım ya. Kaç yaşına gelmişsin amca? Nerede amca senin evin?
Gel gel şurada hemen burası ya.
Ha tamam amca, sen niye kendini yoruyorsun?
Ya.
Amca ben seni bu köyde hiç görmedim daha önce. Sen yeni mi taşındın buraya?
He ya ben şehirden geldim. Benim şirketim falan vardı. İşte köy hayatı yaşamak istedim. Buralara geldim ya. Buralar güzel.
He. İyi yapmışsın amca. Evin maşallah çok güzelmiş ya. Ekrana bak amca, bu kaç para aldın bu ekranı? Dur dur amca, şunu nereye indireyim? Bana onu söyle önce bir.
Şuraya koy şöyle şuraya koy.
He tamam. Tamam amca. Oo, televizyonu televizyonu ne kadar güzelmiş amca be.
Ha ha. Ne aldım bunları, ha.
Akvaryumun falan var ha.
Çok güzel.
Yeni mi aldın?
Ha, ha, hepsini yeni aldım. Evi yepyeni döşedim ya. Gel çay içelim istiyorsan.
Vallahi hayırlı olsun amca. Olur vallahi amca, bir çayını içerim vallahi amca benim de.
Al, al şöyle.
Vallahi maşallah sen ver amca. Heh, ver bana.
Geç şöyle otur istiyorsan geç geç.
Heh. Heh, oturayım amca.
Ya, dur bakayım ben sana bir şeyler bulabileceğim mi evde?
Eyvallah, teşekkür ettim.
Ya eve yeni geldim bir şeyler almayı unuttum. Dolaba bakayım ya.
He amca vallahi çok güzel evim varmış ha. Dediğim gibi hayırlı olsun. Amca benim de para kazanmam lazım. Ne yapayım vallahi billahi.
Hı,
Açlıktan öleceğim amca. Evimde sadece bir tane masa var, bir tane. Ya amca benim de para ihtiyacım var ya. Amca senin orada paran çok paran çok gibi gözüküyor.
ha.
Var mı böyle bir birikimin falan filan bir yerlerde?
Tamam yeğenim işte bak daha elektrikleri yeni açtırdım gördüğün gibi işte.
He.
Fazla bir birikim şu an yok ya.
Sen bu eve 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 bir para mara saklamışsındır. Bir yerlere koydun mu bir şeyler?
Ya yok ya. <laughs> Ne alaka ya?
Amca bir şu neyse tamam amca, eyvallah. Ben bir şu çayımı ne bileyim vallahi amca bir, sanki bu bu kadar şeye göre bir param vardır gibi duruyor senin amca hani yani vallahi.
Ne oldu ya? Ha. Yok yeğenim yok yok bizde öyle şeyler olmaz ha yani.
Vallahi amca ne bileyim ben bir çok şey yapamadım yani. Sen ne iş yapıyorsun?
Bu evi zar zor dizdim ya. Ha.
Vallahi nerede çalışıyordun amca sen nerede ne iş yapıyordun?
Benim petrol şirketim vardı. <laughs>
<laughs> Amca yani vallahi ne bileyim hani biraz pa-
Battık. <laughs> Çok kötü oldu ya.
<laughs> Neyse amca ben çayımı içtim abi, bu tabağı da boşluğu da şuraya koy, yere koy. Nereye koyayım amca? He, şuraya bıraktım.
Bak şuna
He, eyvallah amca, sen onları yıkarsın yıkarsın artık bir şeyler yaparsın.
ben hallederim onu sen hadi
Hadi hadi, hadi eyvallah amca, görüşürüz, Allah'a emanet.
görüşürüz.
Ben gidiyorum.
Teşekkürler tekrardan. Ben sallanayım ya.
Çay için sağ olasın amca, eyvallah. Evet, hadi. <laughs> Hadi görüşürüz amca, sağ olasın.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada bir şey değil mi? Adamın evinde sanki ben öyle sezdim. Adamın evinde çok çok fazla para var gibi duruyor. Orada para muhabbeti yaptığında arkada bir yere falan gösterdi. Bu adamda bir şeyler var.
Ben o zaman bugün akşam bu adamın evine gidip yoklamamız yok mu var ya? Adamın evinde kesin paralar maralar var. Para muhabbeti açtığımda arkada bir tane kasa gibi bir yer, şey gibi bir yer var ya. Oranın altına baktı. Orada kesin bir şeyler saklıyor. Neyse hava kararsın. Ben o adamın evine bir gidip bir soygu, bir hırsızlık yapalım da artık ben de zengin olayım. Adamın evini görmediniz mi? Adamın evinde her şey vardı ya. Ya artık benim de param olsun istiyorum. Şu eşyalarımı şöyle bir yanıma alayım. Havanın kararmasını bekleyeyim. Hava kararınca zıp koşar gider. Bir bakın orayı patlatırız adamın kasasını. Hadi bakalım. Hadi hava kararsın. Oo, havada karardığına göre artık operasyona başlayabiliriz. Bu yaşlı moruk şimdi uyumuştur içeride. İçeride uyuduğu için ben rahatça eve girer, rahatça soygunumu yapar, rahatça artık zengin olabilirim. Hadi bakalım. Hadi şimdi ses yapmadan gireyim bakayım bir uyumuş. Vallahi mışıl mışıl uyuyor. Lan bu adam kim? Abi ben ev arkadaşıyım da çaktırma, parayı soyarsan bana da verirsin biraz. Tamam tamam, sesini çıkarma. Kaybol şuradan. Kaybol kaybol. Şuradan kaybol. Ben... Lan çık çık evden çık. Lan çekil oğlum şuradan. Arkadaşlar bunu evden göndermemiz lazım. Ben e, amcanın e, akrabasıyım da evini ziyarete geldim. Sen şey yapma, tamam mı? Söylemezsin. Tamam tamam kardeş, ben söylemem. Sen hallet işini hadi. Bana da biraz bir şeyler ateşle ama ha. Tamam tamam abi ateşlerim. Çık. Çık abi çık çık çık. Şuradan gel. Lan git şuradan. Lan gitsene şuradan. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi bakalım uyandırmadan, hem de beni ev arkadaşı sanar büyük ihtimal. Ondan dolayı çok bir çakmaz. Şuralara doğru baktı. Buralarda kesin bunun adamın bir birikimi falan bir şey var. Hemen şunu bir kırayım. Dur şunu da, şunu da kırayım. Şunu da kırayım. Heh. Şunu da şuradan kırarsak. Dur bir dakika, şunu şuna kıralım hemen hızlı bir şekilde. Heh. Aha! Kasayı buldum. Oo, bir sürü para var. Aa uyan, uyandı. Aa, uyandı, uyandı, uyandı. Abi şşş.
Ya ne susadım ya. Çeşme nerede?
Arkadaşlar uyandı. İnşallah benim burada olduğumu görmez.
Ya,
Görürse yakalanırız.
ya şeyin Fehmi nerede ya? Neyse yatayım ben.
Ah tamam, ses yapmayalım. Uyudu, tekrar uyudu. Artık zengin olduk. Bir sürü parası varmış amcanın. Oo, bunların hepsine çöküyorum. Hadi bakalım. Artık zengin. Şunu da eski haline getireyim de anlamasın burada soygun yaptığımı. Heh, aynısını yaptım vallahi. Sen yat moruk, sen yat. Ben evini komple soydum kardeş. Dur dışarıdaki köylüye de bir şeyler ateşleyelim de ses söylemesin diğer şeye. Nereye gitti lan o? Heh, burada. Al emmioğlu, sana da bir birazcık para gönderiyor. Amcaya sakın söyleme, tamam mı soyduğumu? Tamam tamam söylemem. Eyvallah kardeş, beni de gördüğün için. Sıkıntı yok kardeş. Sen o paraları nasıl bulamadın şimdiye kadar anlamadım. Salak mısın kardeş? Adamın evinde servet varmış, servet. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Şimdi of, artık çok zengin oldum be. Var ya bundan sonra bana kral diyecekler, kral. Buraya var ya bir villa dikeceğim. Apartman yapacağım. Her şeyi kuracağım buraya. Ama önce bir yatalım da sabah hallederiz hepsini. Hadi yatalım.
Ha, ya bu sabah ne ya? Ha, nerede lan benim? Ha, istemem. Ha. Ya şu paralara bir bakayım ya. Lan! Lan param çalın! Lan para çalınmış lan! Ulan nasıl çalınır lan benim param? Kim çaldı lan? Lan Fehmi! Lan Fehmi'yi gördün mü lan? He?
Abi aşağıdaydı Fehmi, aşağıdaydı.
Nerede lan o? Dur bulacağım lan ben onu. Lan Fehmi! Fehmi! Lan neredesin lan? Lan Fehmi! Bana bak lan. Nerede lan paralarım?
Efe- efendim abi.
Nerede lan paralarım?
Abi ne parası, ne parasından bahsediyorsun?
Lan bırak, nerede lan param? He? Söyle lan çabuk.
Abi para bilmiyorum ben, ne parası, ne, neden bahsediyorsun abi sen?
Lan şerefsiz, nerede lan, söyle çabuk.
Abi tamam tamam abi, vallahi sıkma abi. Abi bir tane komşu vardı ya sana dün çay içmeye gelen, hatırlıyor musun?
Ha, bildim.
He abi işte sana yardım eden. Abi o adam geldi gece bütün paraları soydu gitti abi senin.
Lan lan sen sen nereden biliyorsun lan bunu he? Söyle bakayım.
Abi gece soyarken gördüm.
Git lan buradan. Lan neredesin lan? Lan Recep. Bana bak lan.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Lan benim evimi soydular lan. Bir de adam lazım lan bana. on tane adam versene lan.
Tamam abi vereyim ama tabi biliyorsun ücretli böyle şeyler abi.
Lan biliyorum biliyorum, geç onları hadi. Sen bana adam yolla, tamam mı lan?
Tamam abi, on tane adam bugün kapında olur.
Tamam lan, hadi gönder sen onları.
Tamamdır abi, geliyorlar birazdan. Of be, artık zenginim oğlum, her şeyi yapabilirim kendime. Hemen bir tane şöyle kendime elmastan bir zırh. Ondan sonra altına hemen bir tane elmastan pantolon.
Ali! Lan Ali çık lan kapıya.
Aha, aha.
Çık lan dışarı.
Şunları giy.
Çık lan.
Alo. E, efendim.
Lan sen benim paramı nasıl çalarsın lan ha?
Abi ne parası, ne diyorsun ya, ne parası abi?
Lan sen çalmışsın lan, Fehmi söyledi bana, onu da vurdum lan.
Abi, abi ben senin paranı falan çalmadım abi.
Ha. Çalmışsın lan işte, bırak bu kafayı.
Abi, abi çalmadım abi, ben senin paranı görmedim bile, ne para?
Lan çaldın lan parayı. Lan kes lan.
Abi, abi, hemen şuradan silahımı almam lazım. Lan adamın silahı var çünkü. Kapımı tarıyor. Hay lan, lan. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Parayı lan, yürü lan.
Korumalarıyla gelmiş. Bir sürü koruma, bir sürü adamla gelmiş. Ne yapacağım? Saklanayım biraz şurada. Oo. Dur arkada Allah'tan bir tane arabam var da biraz oyalayayım, sonra onu kaçarım. Ya ne yapacağım, ne yapacağım?
Çık lan dışarı.
Adam, adam, adam kafa, of buldu beni ya. Bir tane hırsızlık yapalım dedik, onda da bulunduk ya. Ne yapacağız abi? Hemen hemen buradan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Bunlara baş edemem. Bir sürü adam getirmiş yanında. Baksana nasıl ateş ediyor abi. Abi ben çalmadım paralarını diyorum. Niye sıkıyorsun abi evi?
Çık lan lan.
Her tarafa mermi yaptın abi. Hemen hemen buradan kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Şu arkada hemen arkada bir tane araba park etmiştim. Önceden aldım. Emeklerimle biriktirdim arabamla. Şuradan kaçsam hemen görmez, fark etmez beni. Bakalım sen.
Kaçma lan.
Aha.
Lan! Lan neredesin lan?
Aha duydum. Dur dur. Aha içeri girdi.
Lan en boş lan. Gelin lan benimle. Lan!
Abi sen, abi görüşürüz abi. Hadi bakayım.
Lan kaçma lan. Zarayın lan.
<laughs> Arkadaşlar bütün paralarla beraber kaçıyorum artık. Kapı açık kaldı, dur. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Heh. Bütün paralarla beraber kaçıyorum.
Kaçma lan.
<laughs> Artık ben milyonerim abi. Giderim başka köye yerleşirim. Orada yaşarım. Beni de bir daha asla bulamaz. Bütün evim mevin her şeyin içinden geçtik ama neyse. Sıkıntı yok. Bundan sonra zenginim. Artık yeni bir şehre, yeni bir köye yerleşeceğim. Bu paralarla krallar gibi yaşayacağım. Aa, lan. Neyse arabayı burada bakar bırakabiliriz. <laughs> Artık zenginim, artık milyonerim, artık benim çok param var. Artık ben de bir köye yerleşip evimi mükemmel eşyalarla dizeceğim. O yüzden... Ulan adam hala ateş ediyor, peşimden geliyor olabilir. O yüzden kaçayım da izimi tamamen kaybettireyim. Neyse arkadaşlar, ben kaçıp diğer başka şehre yerleşene kadar... Geliyor arkamdan, geliyor arkamdan. Diğer yerleşene kadar siz de ekranda çıkan iki tane videoyu tıklayıp onları izlemeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone butonuna tıklayarak kanalıma abone olup like butonuna tıklayarak da videoya like atabilirsiniz. Hepinize yorumlarda bir şeyler yazmanızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.